Şimdi de meslek hayatım boyunca beni çok pozitif etkileyen, en çok sevindiren olaylardan birkaç tanesi. Bir kere şunu kesinlikle söyleyeyim. Meslek hayatım boyunca her seferinde şu odadan kilo verdiğini, beni ne kadar sevdiğini, bana duacı olduğunu, yani bunun manevi boyutu ölçülemez, söyleyen her danışanım şu odadan çıktığında zaten inanılmaz mutlu oluyorum. Bu benim işim, işime aşığım, hep aşıktım. 1. yılda da, 10. yılda da, 13. yılda da hep parası için değil, ticari değil, etik koşullarda kendimi mutlu etmek ve karşımdakini mutlu etmek için bu işi yaptım. Yoksa çok daha farklı boyutlarda olurdu her şey. Bunu anlayanlar oldu, anlamayanlar oldu. Anlamayanlar sistemimi anlatmama rağmen, yani sorun aslında hani sistem anlatıldı, kabul ettin geldin, aynı sistem yürüdü. Niye şimdi olmadı? Demek ki sorun sistemde değil. Hani keşke gelmeseydin. Hani biraz da kendine baksan kısmında kaldılar. Ama anlayanlar, yani tabii ki 13 yıl binlerce kişi zayıflatmışsınız. Burada 10.000 tane iyi yorumun içerisinde bir iki tane kötü yorum da çıkacak Nilay'cım dediğim noktalarda artık zaten hiç umursamamaya başladım bu durumları. Hatta hoşuma gidiyor. O diyorum gelmiş, dur şunun üstünden birazcık ben de prim yapayım madem öyle. Artık biliyorsunuz paylaşıyorum direkt Instagram'da yani. Böyle demiş, haydi konuşalım, haydi eğlenelim yani şeklinde. Tabii ki dediğim gibi danışanlarımın beni mutlu ettiği, bana dua ettiği her dakika benim için çok değerli. Hatta danışanım olmayan takipçilerimin bile hani bunu yaptınız Allah sizden razı olsun demeleri benim için en büyük mutluluk hali. Aldığım bu duaların beni koruduğunu çok iyi biliyorum. Yüce Rabbim de beni korumaya devam etsin inşallah. Arada insanın her insan gibi benim de düştüğüm noktalar oluyor. Ama bu meslek hayatımın tamamında en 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 çok sevindiğim 3 olay oldu. Ağır olduğu için. Birincisi kitabımın girişinde yazdığım, birçok insanın bilmediği, bilse belki biraz daha saygı duyardı bana dediğim pankreas SA öyküm. Neredeyse ölmek üzere olan son evre bir pankreasla Whipple ameliyatı geçiren çok tatlı bir amcamızın odama girerek, çocuğu çok küçüktü, çocuğumun ilkokula gitmesini görmek istiyorum, ne olur yardım edin dedikten sonra inanılmaz bir hikaye, hep anlatırım. İstanbul'dan taşının dememle taşınıp kendi besinlerini kendileri üretip işte bitkilerini, meyvelerini, sebzelerini eşi tamamen doktorlarının yönlendirmesiyle saat saat onun ilaçlarını verip aslında resmen hani tabii ki buna biz tövbe aşağı biz karar vermiyoruz, o ayrı bir şey ama hani aslında beslenmenin gücünün, stressizliğin gücünün nasıl insanı yaşatabildiğinin örneği olan yıllar sonra, 5 yıl sonra kapıdan giren çocuğunu görüp Adamı gördüğümde gözyaşlarımı asla tutamadığım öyküm, yani resmen yaşamış, bana teşekkür etmeye geldi. Ben söyledikten sonra buradan taşınmış, her şeyini kendi yapmış. Şu an bilmiyorum yaşıyorsa ve bunu izliyorsa ne kadar mutlu olduğumu, beni ne kadar mutlu ettiğini onu söylemek istiyorum. Yani doktorlar çünkü bana son evre demişti. O da geldi oturdu, ya dedim hani bir şeyler yazacağız dedim. Bir dakika demişti, ne olur hani biliyorum ne olduğunu ama kızımın okula gittiğini görmek istiyorum demişti gözyaşlarıyla. Ben ağla, o ağla. Tamam demiştim, bana 2 hafta verin, şimdi liste yazmayayım. 2 hafta içerisinde araştırıp bir şeyler yapacağım. O makale senin, bu hoca senin, bu benim, bir şeyler yazmıştım ve gerçekten hayatım boyunca hiçbir zaman unutmayacağım. Belki de birkaç ay içerisinde ölmesini beklediğimiz bir hastanın 5 yıl boyunca yaşamasına bir şekilde belki ucundan sebebiyet vermiştim. Bu benim için inanılmaz bir öyküydü. Aslı burada çok hüzünlü dinlediği için arada ona bakıyorum.
Birazdan ağlayacağım ya çünkü geliyor.
<laughs> Ağlamalarımız meşhur. Bu çok önemliydi. Sonra ikincisi canım Raziye Hanımcığım ve Tuğba. Tuğba bana annesini, annem nakil olacak. Karaciğerimi ben vereceğim, beni zayıflat diye geldi. Yani o kadar büyük bir olaydı. Doktorada da sevgili Murat hocamın bana verdiği ilk ödevler hep karaciğer hastalıklarıydı. Çok ilgileniyordum karaciğer hastalıklarıyla. Çünkü ailemde de karaciğerle ilgili rahatsızlıklar var. Bende de Gilbert sendromu var. Dolayısıyla çok ilgilendiğim bir organ. Dolayısıyla 4. evre sirozla, fibroskende büyümüş 4. evre bir sirozla gelmişti ve doktoruyla görüşüp kendi istediğim sağlıklı beslenme reçeteleriyle yaklaşık 2 yıla yakın, 1,5 yıla yakın bir sürede çok fazla kilo verememize rağmen sirotik tabloyu sıfıra indirdik. İnanılmaz iyi şeyler oldu. Doktorlar aradı, teşekkür etti. Nasıl gururlandığımı anlatamam. Ve hani ne yaptın, nasıl reçeteler bunlar dedi. Yani hani bu kadın nasıl bu hale gelmiş olabilir? Yıllar sonra aynı kadın da Raziye Hanımcığım da bir meme seyahat öyküsü çıktığında bu kadar büyük bir kitlenin temiz olma ihtimali sıfır. Ne kadar iyi beslenmiş olabilirsin ki deyip gene doktorlarını benimle konuşmak isteyip hani o insanların o gözündeki mutluluğu, artık zaten annem gibi Raziye Hanım her zaman yanımda, çocuğum doğar yanıma gelir, açım derim yemek getirir. Tuğba'ya canım şunu çekti derim, her pumpkin çıktığında ilk pumpkin spice latte'mi gelir alır burada bana verir. Çünkü hayatı kurtuluyor insanların, beslenme hayat kurtarabiliyor. Onu hiç unutmuyorum. Benim için inanılmaz mutlu ve motive edici bir öyküydü. Çok sevdiğim bir arkadaşımın, kolanjit tanısıyla baktığım bir arkadaşımın insülin alması gerekiyordu. Çok sevdiğim bir doktor arkadaşım. Onu da karısını da çok seviyorum. Onu sağlıklı beslenmeyle insülinden kurtarmıştım. Kendi bile inanamamıştı. Nilay nasıl olduğuna biz de inanamıyoruz ama kurtuldum insülinden. Şu an çok daha sağlıklıyım. Şekerlerim çok daha iyi. Nasıl bunu yapabildik demişti. Değişik bir şey. Bu beni çok mutlu etmişti.
Ya böyle kronik tabii hastalık öykülerinden dönenleri anlatıyorum. Dediğim gibi her danışanımın mutluluğu çok önemli. Yani sen bile sonuçta vardan 50'ye inince kim bilir hangi hastalıkları sildik seninle. Yani ne şeker, ne tansiyon, ne pikos ne de bir şey. Yani bunlar silindiği için de inanılmaz mutlu oluyorum ama hani veri tabanında bunlar sadece zayıflattı gibi göründüğü için diğeri hastalıkların daha komplikasyonlarını ve süreçlerinin iyileşmesi gibi gözüktüğü için aslında çok daha sağlıklı ve çok daha formatta belki de beni bir tık daha mutlu eden şeyler olabilir. Ondan anlatıyorum. Bir de yoğun bakımda, John Hopkins'te yoğun bakımda pediatrik kardiyolojide canım hocam Sertaç Çiçek, bildiğim birçok şeyi o öğretti bana. Onu da kalben almış olayım buradan. John Hopkins'e gitmişti, kürsü başkanıydı. Şimdi nerede bilmiyorum ama o orada da bir potasyum nedeniyle bir bebeği, yani şöyle söyleyeyim, ameliyata girmesi gerekiyor. Ameliyat olacak. Sanırım kurbağa kalp gibi bir şeydi, tam olarak hatırlamıyorum ama tanısını. Fontan dedikleri bir operasyon var. Fontan olması lazım. O operasyonu yapacaklardı hocalar ve o bebeğin bana dedi ki 28 günlük anne sütü almıyor. Bu bebeği dedi bana kilo aldıracaksın yoksa ben bu bebeği ameliyata alamayacağım. Sağ olsun bana böyle söyledi söyledi, sorumlusu sensin falan diye böyle güzel diyaloglarla. O bebeği de parenteral beslenmeyle o bebeği de bir şekilde hani çok şükür ameliyata sokabilmiştim. Tabii nasıl stresliyim Allah biliyor yani, uyumuyorum bile. Ve bebek ameliyattan çıkmıştı. Sonra bebek büyüdü. Bebeğin birkaç ay sonra kontrolleri vardı ve annesinin elinde gördüğümde tabii ki anlatırken çok kötü oluyorum ben de ama artık hani tutmaya çalışıyorum. Anlatırken gördüğümde annesinin gözyaşlarıyla bana sarılışını ve bana anlattıklarını, hani bana hani bir gün sizin de çocuğunuz olacak deyişini hiç unutamıyorum. Çünkü hani o zaman çoluğunuz çocuğunuz da yok. Hani buna sadece iş gibi bakıyorsunuz. Hani yapmalıyım diyorsunuz. Belki de Sertaç Hoca kızdı diye yapıyorum yani hani. Şu an o kadar iyi anlıyorum ki o anneyi. Yani ona bir şey yazdığımda ve o bebeği geri kazandığımda o annenin bana anlatmaya çalıştığı şeyleri. Bunlar böyle meslek hayatımın unutulmazları arasında. Tabii ki düşünsem daha çok çıkar. Neler var yani. Karaciğer naklinden dönen gene çok bilindik isimlerden bir tanesinin yanlış beslenmeyle karaciğer nakline gitmek üzere olup benim doğru beslenme yönlendirmemle oradan gene döndüğünü biliyorum. Çok var böyle hikayeler. Özellikle bebeklerde de çok var. Çünkü ben bebek alanında 5,5 yıl çalıştım. Pediatrik onkoloji, pediatrik kardiyoloji, oralarda da beslenmeler parenteral olduğu için çok dikkat etmeniz gerekir. O compounder cihazında yapılan mamalarda bir cc bile fazla bir şey vermemek gerekir. Yanlış bir yağı fazla koymak ya da ne bileyim farklı bir şey sepsis riskine neden olabilir. Heparinin fazla ünitelenmesi pıhtılaşma ile ilgili sorunlara neden olabilir. Hastayı kaybetmek için o kadar çok sebep var ki oralarda çok dikkatli olmak gerekir. Buralarda yaptığım şeyler mesleki hayatımın tatmin noktaları tabii ki. Bunlar sadece sayabildiklerim, hatırlayabildiklerim, daha neler neler var aslında.
Rahim seyağı öyküm vardı böyle. O da sağlıklı beslenmeyle birlikte bir de birkaç farklı böyle teknikle o da sıfırlamıştı rahim seyahı. Canım danışanlarımdan bir tanesi, o kendini iyi biliyor. O da beni inanılmaz mutlu eden bir noktaydı. Tabii bu yani biz yaptık oluyor, işte ne bileyim böyle yaptık böyle döndü demek değil. Belki 10 vakada bir tanesinde böyle şeyler yaşadık ama mesleki hayatımın en doyum aldığım, en tatmin aldığım noktaları bunlardı. En sevindiğim noktaları bunlardı. Daha çok vardı. Lösemili çocuklarla çok çalıştım. Onların anneleriyle olan diyaloglarım beni çok mutlu ederdi. Lenfomada da öyle nitekim. Yani dolayısıyla hani bu videoları da böyle yayınlıyorum ki Nilay Keçeci sadece detoks üretmiyor. Nilay Keçeci sadece peynir ekmek yazmıyor. Ha bu kadıncağıza da azıcık da bir saygı duyalım. Var bu kadının da klinik geçmişi. Var bu kadının 7 yılında bir şeyleri diyebilin diye. Çok önemli şeyler aslında aileler bakımından, onların aileleri bakımından baktığınızda, yanlış şeyleri yazdığınızda kaybedebilecekken insan hayatı çok değerli. Hani geri kazanmak için minicik de olsa bir katkınız oluyor. Bu videoyu o yüzden çekiyorum. Hadi gözyaşlarımızı silelim, birbirimize sarılalım. Lütfen empati kuralım. Hayatta siz kendinizin aynasısınız. Neye bakmak isterseniz öyle görürsünüz. Ve ne söylerseniz kırdığınız kalpte onu yaşamadan ölmezsiniz. Ben bunlara çok inanırım, hadislere de ve benim kalbimi kıranın <laughs> eşim burada olsa da bir konuşsa başına neler geleceğini tahmin bile edemezsiniz. Çünkü ben asla beddua etmem. Asla kötü bir şey söylemem. Ama Allah'a havale ederim. Zaten ben unutsam da Yüce Rabbim unutmaz. Hep de böyleydim. O yüzden bu video ile birlikte azıcık daha böyle saygınlığıma bir alkış alarak sizlerden güzel yüzümü kapatıyorum. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Öpücükler sizin olsun. Güzel ve sağlıklı zamanlar.